Sokak Lezzetleri'nin gerçek başkenti Adana'da Dönerci Yeter Abla'ya sıkma yemeğe geldik. Yeter Abla, işler. Kolay gelsin. Tamam, hoş geldiniz. Böyle laboratuvar gibi ortamda çalışıyorsun ablam. Otobüsün çok ciciş. <laughs> Adana da bile. Şimdi kaşları da eriyeceği için çok pişirmeyelim. Thank <laughs> <laughs> Sağ olun. Afiyet olsun. Eline sağlık ol abiciğim.